Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Supercell'in paylaştığı fotoğrafı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi Edgar satış yapıyor. Yukarıda Tick var. Şurada bakın şey var ya, Rosa'nın çiçeğini görüyorsunuz. Top haline getirmişler. Garip ama güzel görünüyor. Şurada neydi o Sprout kostümü var bir tane yazlık. O var. Onun tişörtü. Şurada Spike'ın çorapları. Kö- Doğuştan kötü Buzz'ın köpeğini görüyorsunuz. Burada kocaman bir balık var. Şurada Pam tatillerin kıyafeti falan var. Bu tarafta. Tabi Surge'un Surge ve Belle'in gözlüğü var. Ama öbürleri şu Buzz'ın bir tanesi de. Ama öbürleri ne o neyin gözlüğü belli değil. Yani gelecekte gelecek karakterlerin olabilir. Kostümler, bazıları ve gözlükler. Mesela şu gözlük tam bir kostümlük aslında. Renk, renkli. Şurada Leon'un kafasını, şapkasını, Leonard Carl'ın, Selena'nın, Bo'nun, Emz'in spreylerini görüyorsunuz. Şurada yazlı, yazlıklı Jessie'nin şeyleri var. Kıyafeti var galiba. Şurada bir dinozor var. Dinozor temasındayız zaten. Normal. Ama arkada da iki çalışan robot var. O da çok dikkatimi çekti. Sizce iki yeni robot karakter gelebilir mi? Siz de bunu yorumları yazın. Öbür videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.